Arkadaşlar sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözüme devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Türk tarihinde devletlerinden hangileri günümüze kadar ulaşabilen yazılı eser, eser bırakmıştır diyor. Hunları vermiş, Göktürkleri, Uygurları vermiş. Arkadaşlar Göktürkler biliyorsunuz ki e, Orhun yazıtlarını, Uygurlar ise Sine, Uşi, Karabalasagun yazıtları arkadaşlar. Bunları ne yapmışlardır? Yazılı olarak bırakmışlardır. Ancak Hunlara ait bir yazılı eser yoktur. O yüzden burada cevabımız ne oldu? iki ve üç olmuş oldu. ikiye geldik. Oğuz Kağan Destanı'nda Oğuz Han olarak geçen Türk hükümdar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Oğuz Kağan Destanı kime aitti? Asya Hun Devleti'ne aittir. Bu destana konu olan Türk hükümdar ise kimdir? Mete Han'dır. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. üçe geldik. Türk İslam Devletleri döneminde yapılan eserlerinden hangileri Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir demiş. Alara Han, Bursa Ulu Camii, Karatay Medresesi, Nizamiye Medresesi, Taç Mahal'i vermiş. Arkadaşlar Alara Han Antalya'da bulunuyor ve e, Karatay Medresesi bu da Konya'da bulunuyor. Bu iki eser kime aittir? Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Bursa Ulu Camii kime aittir? Osmanlı'ya. Nizamiye Medresesi kime aittir? Büyük Selçuklu Devleti'ne. Taç Mahal ise Babür, Babür İmparatorluğu'na aittir. Burada cevabımız ne oldu? bir ve üç olmuş oldu. Çünkü bize Anadolu Selçuklu Devleti'ni soruyor. dörde geldik. Osmanlı Devleti'nde askerlerinden hangileri eyalet ordusunda yer alır demiş. Cebeciler, Cebeliler, Akıncıları vermiş. Arkadaşlar Cebeciler Kapıkulu, su, e, Kapıkulu piyade sınıfında yer almaktadır. Yani Kapıkulu ocağında yer almaktadır ve silah ve bakım onarımından sorumludur. Cebeliler ve Akıncılar ise Osmanlı Devleti'nde eyalet e, askerleri içerisinde yer almıştır. Ce- cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti'nin ülke yönetimiyle ilgili görevlilerden hangileri Seyfiye sınıfında yer almıştır diyor. Seyfiye sınıfı içerisinde baktığımız zaman Beylerbeyi var. Kadı yok çünkü Kadı İlmiye sınıfında. İlmiye sınıfı içerisinde, Subaşı yine Seyfiye sınıfı içerisinde yer almıştır. Burada cevabımız ne oldu? bir ve üç olmuş oldu. altıya geldik. Yukarıdaki eserlerden, e, yukarıdaki eserlerden hangileri Katip Çelebi'ye aittir demiş. Bakıldığı zaman Kitab-ı Bahriye kime aitti?
Piri Reis'e ait. Cihan Nüma ve Keşf-i Zünun ise Katip Çelebi'ye ait eserdir. Cevabımız burada E şıkkı oldu. yediye geldik. Tanzimat Fermanı ile sorunlarından hangilerinin Osmanlı yararına sonuçlandırılması amaçlanmıştır diyor. Ermeni, Mısır, Macar mültecileri sorunu vermiş. Arkadaşlar Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuzda Abdülmecit döneminde ilan edilmiştir biliyorsunuz. E, Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinde Mısır sorununda e, Avrupalı devletlerin desteğini sağlama amacı e, vardır. Bu noktada ayrıca Osmanlı Devleti bu fermanla iç işlerine Avrupalı devletlerin karışmasını engellemek istiyor. Burada e, mülteciler sorunu arkadaşlar bin sekiz yüz kırk sekiz, Ermeni sorunu ise bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihindedir. O yüzden bu ikisini alamayacağız. Yani Tanzimat'tan sonraki süreçle ilgilidir. O yüzden burada cevabımız ne oldu? Yalnız iki olmuş oldu. sekize geldik. Yukarıdaki olaylardan hangileri Osmanlı Devleti'nde yapılan veya yapılacak olan yeniliklerin devamını sağlama amacına yöneliktir demiş. Vakayı Hayriye otuz bir Mart vakası Babıali baskını vermiş. Vaka, e, Vakayı Hayriye arkadaşlar hayırlı olay demektir. bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla ilgili bir olaydır. Yeniçeri Ocağı biliyorsunuz ki yeniliklere karşıydı. E, yeniliklerin önünde en büyük engeldir Yeniçeri Ocağı. E, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasında yapılan veya yapılacak olan yeniliklerin devamı sağlanmış oluyor bu şekilde. otuz bir Mart olayı ise bin dokuz yüz dokuz tarihinde yeniliğe, meşrutiyete, siyasi rejime karşı çıkılan bir olaydır. İrtica özelliği taşımaktadır. E, Babıali baskını ise e, hükümet darbesidir. Bu baskından hükümet değişikliği yaşanıyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman yeniliklerin devamını sağlama amacına yönelik olan hangisi sadece Vakayı Hayriye'dir? O yüzden burada cevabımız ne oldu? Yalnız bir olmuş oldu. dokuza geldik. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yenilik hareketlerinden hangilerinin padişahın siyasi otoritesini artırma amacına yönelik olduğu söylenebilir demiş. Kanun esasının kabul edilmesiyle halkın yönetime katılması, ayanlık sisteminin kaldırılması, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını vermiş. Arkadaşlar Taşra'da padişah sorun yaratan ayanlık sisteminin e, merkezde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması padişahın siyasi otoritesini artırır. Bu iki durum. Halkın yönetime katılması ise padişahın otoritesini azaltmaktadır. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da iki ve üç oldu. ona geldik. Osmanlı Devleti'nde gelişmelerin gelişmelerinden hangileri Tanzimat dönemine aittir demiş. İlk kez bankaların açılması, ilk kez parlamenter sisteme geçilmesi, ilk kez Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi, ilk kez yasaların üstünlüğünün kabul edilmesini vermiş. Tanzimat dönemi hangi e, tarihler arasını kapsıyordu? bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı yetmiş altı tarihleri arasını kapsamaktadır Tanzimat dönemi.
Bu dönemde ilk kez bankalar açılıyor. Arkadaşlar Bankı Dersaadet gibi Abdülmecit döneminde. Tanzimat döneminin padişahları kimdi? Abdülmecit, Abdülaziz, beşinci Murat'tı. Bunu unutmayın lütfen. İlk kez bankaların açılması Tanzimat dönemindedir. Ve e, yasaların üstünlüğü kabul edilmesi dediğimiz nedir? Hukukun üstünlüğüdür. Bu da Tanzimat Fermanı'yla gelecektir. O yüzden bunu da aldık. İlk kez parlamenter sisteme geçilmesi arkadaşlar e, ne zamandır? Kanuni Esasi ile birliktedir. Yani Tanzimat döneminden sonra. Bunu alamadık. İlk kez Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi ise ikinci Mahmut dönemindedir. Tanzimat döneminden öncedir. O yüzden bunu da alamadık. Cevabımız ne oldu? bir ve dört olmuş oldu. on bire geldik. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, diğer adı doksan üç Harbi. Sonucunda imzalanan Ayastefanos, Yeşilköy diğer adı, anlaşmasının kapsamında konularından hangileriyle ilgili ifadeler yer almıştır diyor. Ermeniler Girit Boğazları vermiş. Arkadaşlar Ayastefanos Anlaşması'nın maddeleri neydi? bir. Sırbistan, e, Romanya, Karadağ bağımsızlıklarına kavuşacak. Bosna Hersek Osmanlılara bağlı özellik elde edecek. Büyük bir Bulgaristan Krallığı kurulacak. Teselya Yunanistan'a verilecek. Doğuda işgale uğrayan Evliya-i Selase dediğimiz Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt Ruslara bırakılacak. Osmanlı Devleti Girit ve Ermenilerin bulunduğu yerlerde ne yapacaktır? Islahat yapacaktır. Bu maddeler yer almaktadır ancak boğazlarla ilgili bir madde söz konusu değildir. Daha sonra Ayastefanos Anlaşması yürürlüğe girmiyor. Onun devamında bin sekiz yüz yetmiş sekizde Berlin Anlaşması imzalanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? bir ve iki olmuş oldu. Boğazlar konusu yoktur. on ikiye geldik. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı sürecinde yaşanan Çanakkale Savaşları ile ilgili değildir? Seyit Onbaşı, Cevat Paşa, Kemal Yeri, Nusret Mayın Gemisi, Fahrettin Paşa'yı vermiş. Arkadaşlar Fahrettin Paşa Birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz Yemen cephesinde, buraya yazıyorum, Hicaz Yemen cephesinde görev almıştır. E, bu başarılarından dolayı da kendisine Medine Müdafi Çöl Kaplanı e, unvanları e, verilmiştir. Diğer seçeneklerde yer alan ifadeler ise Çanakkale Savaşları ile ilgilidir. Seyit Onbaşı biliyorsunuz ki arkadaşlar e, top mermisini kaldırıp e, o ışını vuruyor. Daha sonra Cevat Paşa e, on sekiz Mart kahramanı e, arkadaşlar. Kemal Yeri ise Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşları'nda ordugahını kurduğu yere verilen isimdir. Nusret Mayın gemisi de biliyorsunuz ki arkadaşlar İngiliz gemisini vuruyordu. Burada cevabımız E şıkkı oldu. on üçe geldik.
Son Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli'de kararlarından hangilerini kabul etmiştir sorusu yöneltilmiş. Ulusal sınırların belirlenmesi, Evliya-i Selase'de halk oylaması yapılması, milli egemenlik ilkesine bağlı yeni bir devletin kurulması demiş. Arkadaşlar Misak-ı Milli'de ne aramıyorduk? Ulusal egemenlik, milli egemenlik aramıyorduk. O yüzden bu yoktur. Ulus, e, ulusal sınırlar belirleniyor Misak-ı Milli ile birlikte ve Kars, Ardahan, Batum'da halk oylaması yapılması kararlaştırılmıştır. Burada cevabımız ne oldu? bir ve iki oldu. on dörde geldik. Hangisi Halide, e, Halide Edip Adıvar'ın milli mücadele yıllarını anlatan eserler arasında yer almaz demiş. Ateşten Gömlek var, Dağa Çıkan Kurt, e, Türk'ün Ateşli İmtihanı, Vurun Kahpeye. Bu dördü vardır. Ancak Sodom ve Gomorre kime aittir? Yakup Kadri Kara Osmanoğlu'na aittir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. on beşe geldik. Anadolu'da ulusal mücadelenin varlığı İstanbul hükümetince aşağıdaki hangi gelişme ile tanınmıştır? Arkadaşlar, Amasya görüşmesiyle İstanbul hükümeti Anadolu'da ulusal mücadelenin gücünü yani temsil heyetinin varlığını tanımıştır. Bu görüşmelere biliyorsunuz ki temsil heyeti adına Mustafa Kemal Paşa, Bekir Sami Bey ve Rauf Orbay katılmıştır. İstanbul hükümeti adına ise arkadaşlar Bahriye Nazırı Salih Paşa katılıyor. Ee, bildiğiniz üzere burada cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin diplomatik zafer kazandığını gösterir demiş. Bakalım Birinci İnönü Zaferi sonucunda Sovyet Rusya ile Moskova Dostluk Antlaşması'nın yapılması. Evet arkadaşlar. Doğru. İtilaf devletlerince Londra Konferansı'na çağrılması yine diplomatik bir e, zaferdir. İstiklal Marşı'nı ulusal marş olarak kabul etmesi arkadaşlar bu e, diplomatik bir zafer değildir arkadaşlar. Sadece sonucunda, Birinci İnönü e, Zaferi'nin sonucunda kabul edilen bir gelişmedir. O yüzden cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Diplomatik e, zafer deyince aklınıza arkadaşlar anlaşma gelecek. Aklınıza anlaşma gelecek ve e, bizim lehimize olan anlaşma gelmesi lazım. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olmuş oldu. Ya burada e, Londra Konferansı'na çağrılması Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini tanıdığını gösteriyor arkadaşlar. O yüzden buna da zafer diyoruz. Bir diğer sorumuza geldik. Lozan Barış Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi heyeti tarafından Osmanlı borçları meselesi, kapitülasyonların kaldırılması konularının gündeme getirilmesiyle durumlarından hangilerinin doğrudan amaçlandığı söylenebilir demiş. Ekonomik bağımsızlığın sağlanması. Evet arkadaşlar doğru. Avrupalılarla ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesi, toplumsal düzenin korunmasını vermiş. Arkadaşlar buradaki amaçlanan, doğrudan amaçlanan e, durum nedir? Ekonomik bağımsızlıktır. O yüzden iki ve üç ile bir alakası yoktur bu durumun. Cevabımız da yalnız bir oldu.
Mudanya Ateşkes Antlaşması'na göre coğrafi bölgelerinden hangilerinin savaş yapmadan işgalden kurtarıldığı söylenebilir demiş. Batı Trakya, Doğu Trakya, İzmir ve çevresini vermiş. Arkadaşlar Doğu Trakya dediğimiz Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile kurtarılıyor biliyorsunuz ki. İzmir ve çevresi Büyük Taarruz sonucunda savaşılarak işgalden kurtarılmıştır. Batı Trakya Balkan Savaşları'nda kaybediliyor zaten. Burada cevabımız da yalnız iki oldu. on dokuza geldik. Cumhuriyet döneminde gelişmelerinden hangilerinin kültür farklılığını engellemeye yönelik olduğu söylenemez demiş. Türk Medeni Yasası ile kadın erkek arasında denge sağlamıştır. Tevhid-i Tedrisat Yasası ile öğretimde bütünlük sağlamıştır. Medreseler kapatılmıştır. Yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Milli İktisat kararları ile ulusal ekonomi amaçlanmıştır diyor. Arkadaşlar, Türk Medeni Yasası ile sosyal hukuk alanında ikiliğe son verilmek istenmiştir. E, Misak-ı iktisadi kararları ile de ulusal ekonominin geliştirilmesi amaçlanmış oluyor. Yani burada kültürel alanda ikiliğe son e, verilmek amaçlanmamıştır. Burada bize kültürle alakalı e, soru yöneltti. Tevhid-i Tedrisat Yasası, medreselerin kapatılması ve yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması kültürel alanda ikiliğe son vermeyi amaçlamıştır. Bize söylenemeyeni soruyor. bir ve beş söylenemez. Cevabımız da C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Cumhuriyet döneminde inkılap hareketlerinden hangileri laiklik ilkesi doğrultusunda gerçekleştirilmiştir diyor. Medeni Kanunun kabulü, halifeliğin kaldırılması, millet mekteplerinin açılmasını vermiş. Medeni Kanunla birlikte şer'i hukuk ne yapılıyor? Sona ermiş oluyor ve hukukun laikleşmesi açısından önemli bir adım atılmıştır. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte de ümmet anlayışından ulus anlayışına geçişte önemli bir atım, e, adım atılarak laikleşme yolunda önemli bir hamle sayılıyor. Ve millet mekteplerinin açılması da biliyorsunuz ki yeni Türk harflerinin kabul edilmesiyle birlikte okuma yazma oranının artırılması amacıyla millet mektepleri açılmıştır. Laiklik ilkesi doğrultusunda değildir bu durum. Cevabımız bir ve iki oldu. Yeni Türk Devleti'nde gibi girişimler dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Saltanatın kaldırılması, hilafetin kaldırılması, siyasi parti kurma denemelerini vermiş. Burada demokrasi düşünce, e, düşüncesi güçlendirilmeye çalışılıyor arkadaşlar. Doğru. Çünkü siyasi parti kurma denemeleri demokrasi düşüncesini güçlendirmeye amaçlar. Laik devlet düzeni kurulmaya çalışılıyor. Saltanat ve hilafet kaldırılarak. Doğru. Ulusal egemenlik benimsenmiş oluyor bu durumla birlikte. Burada cevabımız ne oldu? bir, iki ve üç olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. Cumhuriyet döneminde gibi düzenlemelerden hangileri okuma yazma oranını artırma amacına yöneliktir diye soru sormuş. Harf inkılabının yapılması, medreselerin kapatılması, Türk Tarih Kurumu'nun açılmasını vermiş. Harf inkılabı bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde yapılmıştır. E, bu inkılap hareketiyle okuryazar oranını artırmaya çalışılmıştır. Daha önce bahsettim. Bu doğrultuda millet mektepleri açılıyor arkadaşlar. Medreselerin kapatılması ise ikiliğe son vermekle ilgilidir. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması ise Türk tarihini araştırma ve milli tarih anlayışını sağlamakla ilgilidir. Burada cevabımız yalnız bir olmuş oldu. Cumhuriyet döneminde yeniliklerinden hangileri Avrupalı ülkelerle bütünlük sağlamaya yöneliktir demiş. Ölçü ve tartı birimlerinin değiştirilmesi, rakamların değiştirilmesi, takvim ve saat sisteminin değiştirilmesini vermiş. Arkadaşlar bu üç durumda Avrupalı ülkeler ile bütünlüğü sağlamaya ve ikiliye son vermeye yöneliktir. Cevabımız E şıkkı oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin aşağıdaki komşu devletlerden hangisiyle sınırlarına daha geç kesinlik kazandırıldığı söylenebilir demiş. Irak, İran, Suriye, Yunanistan, Ermenistan'ı vermiş. Arkadaşlar Hatay'ın bin dokuz yüz otuz dokuz yılında anavatana katılmasıyla Suriye ile olan sınırımız kesinlik kazanıyor ve Suriye sınırı son şeklini almış oluyor. Yani daha geç diğerlerine nazaran kesinlik kazanıyor. Burada cevabımız C şıkkı oldu. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Adnan Menderes, Refik Koraltan, Celal Bayar, Fuat Köprülü tarafından kurulan parti hangisidir demiş. Arkadaşlar bu partimiz nedir? Demokrat Parti'dir. Bunlar dörtlü takrir saydığımız isimler. Bunlara ne diyormuşuz? Dörtlü takrir arkadaşlar. Bu isimlere dörtlü takrir diyoruz. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Ee, Milli Kalkınma Partisi kim tarafından kuruluyor arkadaşlar? Buraya yazıyorum. Nuri Demirağ tarafından. Millet Partisi kim tarafından kuruluyor? Fevzi Çakmak. Bunu e, öğretmenlik alan bilgisi sınavında sormuştum. Millet Partisi'nin kurucusu kimdir diye. O yüzden size de çıkabilir arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu Ali Fethi Okyar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın ise Kazım Karabekir arkadaşlar. Bunları unutmayalım. yirmi altıya geldik. Amerika ile Sovyet Rusya arasında yaşanan Soğuk Savaş yıllarında gelişmelerinden hangilerinin ortam hazırladığı savunulabilir? Hangilerinin ortam hazırladığı savunulabilir demiş. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, enerji kaynaklarında hakimiyet kurma e, mücadelesi demiş. Bakıldığı zaman Amerika ile Sovyet Rusya arasında yaşanan Soğuk Savaş yıllarına arkadaşlar Hangileri ortam hazırlıyor? bir. İkinci Dünya Savaşı ortam hazırlıyor bu döneme. iki. Enerji kaynaklarına hakim olma anlayışı ortam hazırlamış oluyor. Zira Soğuk Savaş dönemi zaten İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçle ilgiliydi. O yüzden bu ikisini aldık. Burada ne yoktur? Birinci Dünya Savaşı yoktur. Cevabımız da bir ve iki ve üç olmuş oldu. Son sorumuza geldik. Sovyet Rusya'nın dağılmasının ardından yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan birde Alma-Ata Zirvesi sonucunda oluşturulan siyasi ve ekonomik birlik hangisidir demiş. Hangisidir? Arkadaşlar Bağımsız Devletler Topluluğu'dur. Alma-Ata Zirvesi'nde oluşturuluyor biliyorsunuz. Burada K İ nedir? Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'dır. bin dokuz yüz doksan ikide. doksan ikide. NATO arkadaşlar Kuzey Atlantik Paktı'dır. Diğer adı bin dokuz yüz kırk dokuzda kuruluyor. TİKA arkadaşlar bu da Türk e, İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı'dır. bin dokuz yüz doksan ikide kuruluyor. A E T nedir? Bu da Avrupa Ekonomik Topluluğu'dur. bin dokuz yüz elli yedi tarihinde kurulmuştur. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte yirmi yedi adet denemeyi görmüş olduk. yirmi yedi soruyu görmüş olduk daha doğrusu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ee, bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Instagram adresimizi söylüyorum. Furkan Hoca ile Tarih. Oradan takip edebilirsiniz. Telegram grubumuz yine Furkan Hoca ile Tarih. Ee, ayrıca hasbelkader videomuzda beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım ee, diyoruz ve bu söylemimizden sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki arkadaşlar denemelerimizde, soru çözümlerimizde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. Kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.